Celal Şengör Hoca'nın bir videosuna rastladım. Bulgar göçmeni olan şoförü Şevket'in Dante okuduğunu, Shakespeare okuduğunu anlatıyor ve Avrupa'da herkesin birbirinin kültürünü aldığını, Rus'un Dickens okuduğunu, İngiliz'in Tolstoy okuduğunu, İtalyan'ın Dante okuduğunu anlatıyor. Benim de hemen buraya bir saptama yapmam gerekir. Petersburg'da iki Rus kızıyla sohbet ediyoruz. Konu Nazım Hikmet'e, Ömer Seyfettin'e geldi. Ben Tolstoy'dan, Dostoyevski'den bahsediyorum. Derken Dante'den, Dickens'tan, Victor Hugo'dan filan bahsederken bir aydınlanma geldi bana. Siz bunları dedim, nasıl okudunuz? Baktım benim kadar biliyorlar en azından veya benden daha çok biliyorlar. Dediler ki okulda okuduk. Allah Allah. Okulda okumuşlar arkadaşlar. <laughs> Ben bunların %80'ini 90'ını kendim okudum. Tamam mı? Ruslar okulda okuyarak Türk tarihini, Türk coğrafyasını, Türk edebiyatını da biliyor, İngiliz kültürünü, İngiliz coğrafyasını, İngiliz edebiyatını da biliyor. Bunu İtalya'da, İspanya'da, efendim Fransa'da da çek ettim. Evet, bunlar böyle. Avrupa birbirinin kültürünü, coğrafyasını ve tarihini okuyor arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?